Tamam. Evet, bu da başka bir gölümüz. Gönyeli Gölü.
Ne? Baba. Baba.
Efendim, dinliyorum. Taş atmak istiyor musun? Yani taşları at. Bak şurada taş var. Bak elimin olduğu yere bak. Gördün mü? Şurada taş var. Bak şurada büyük bir taş var. Şurada. Bak şurada gördün mü? Evet. At bakalım büyük taşı. Aman Allah'ım. Gözümün kenarından geçti.
Gel
Al bakalım. Al sana taş. Al. İster misin? Hı. Al bakalım.
Gel. Gel. Geldim.
Aferin. Uh-oh. Çok başarılı bir atıştı. Aferin. Gel şurada büyük taşlar var. Bak şu taşları al yerden. Ne kadar büyük bir taş. At bakalım.
Ay!
<laughs> Başardın mı? At bakalım.
Geldim.
Tamam, bağırma. Uh-oh, çok kötü bir atış. Hadi gidelim mi? Parka gidelim mi parka? Hı? Tamam. Parka gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Gitmek istiyor musun parka? Hı? Gitmek istiyor musun parka?
Birisi burada.
Evet, hadi bakalım yürü. Herkes bisikletine binsin.
Düşürdüm baba.
Ne olmuş? Dikkatli ol.